Evet dostlarım, herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Şimdi Hint bülbüllerine yumurta vereceğim. Yumurtaları da bu şekilde ayarladım. Şimdi şurada şekerli mıncır var. Bunların da yavruları çıkmadı dostlarım. Herhalde yumurtaları boş. 5 tane yumurtası vardı ama daha yumurtaları çıkmadı. Bakacağız artık, birkaç güne günleri tamamlanıyor. Eğer ki yavru çıkmazsa demek ki bunların yumurtaları boş. Bunların yavruları çıkmaya devam ediyor dostlarım. Şimdi bunlara da yumurtalarını verelim. Yavrularını beslesinler. Şunları. Hatta onları takayım. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet dostlarım, yumurtalarını koydum. Şu anda Pamuk yumurtasını yiyor. Bir de yumurtanın içerisine kalamar kemiği tozu koydum. Yani kalamar kemiğini toz haline getirip yumurtaya karıştırdım. Kalsiyum açısından yavrulara faydası olur. Bakın burada da çıkıyor nerede ya? İşte pardon, mıncır. Mıncır az önce yumurta yiyordu da bıraktı. Bakın dostlarım, anne baba hemen yuvadan çıktı. Hıp hızlıcana yumurta yiyecekler. Bir süre bekleyip ondan sonra yavruları kusacaklar. Yavrular eğer ki biraz da büyük olursa direktmen yer yemez kusuyorlar. Ama yavrular eğer ki küçükse onu biraz daha midelerini bekletip öyle kusuyorlar. Yani öyle kusuyorlarmış. Şu anda dostlarım ben bir tane yumurta görüyorum. Normalde 4 tane yumurta vardı. Ama 2 tane yavru görüyorum. Öbür yavru nerede? Gözükmüyor. Şu anda bir yuvaya baktım da. Bakın yavrular, görüyor musunuz? 2 tanesi gözüküyor. Üçüncü yavru nerede bilmiyorum. Ya da yumurta. Biraz daha dibe yaklaşıyorum ama görebildiğim kadarıyla. Yere de bakıyorum, acaba yere mi düştü yavru diye. Yerde de yok. Çünkü dostlarım yavrular yere düşebiliyor. Benim çok sık yaşadığım bir durumdu. Kuşlarımın yavruları çok sık yere düşerdi. Yani önceki Hint bülbüllerimin yavruları. Şu siyah beyaz olan annesi ve babası çok yavru düşürürdü. Dostlarım güzelce yumurtalarını yiyorlar. Hala bir yuvaya bakıyorum da yumurta da yok, yavru da yok. Acaba nerede yani? Boş yumurta olup da onu hissettiler, boş olduğunu yediler mi onu da bilmiyorum. Neyse, ilerleyen süreçte de anlarız artık. Evet dostlarım, kuşlarımıza Mamalarını verdik. Güzel bir şekilde yiyorlar. Bakın burada da mıncır reis yiyor da. Bunların da yavrusu çıkmadı. Muhtemelen yumurtaları boş. Acaba şey mi yapsak ya? Zaten bunların yumurtası çıkmaz. Eğer ki çıkmazsa. Bunlardaki yavruyu alıp buraya koysam. Acaba öyle mi yapsam diye düşünüyorum da. Ya da hiç ellemeyeyim ya. Kendi yavrularını kendileri büyütsün değil mi? Zaten öyle bir zorlanmaz da 2-3 tane yavru da. Neyse yapacak bir şey yok, nasip. Artık yavruları olursa olur. Burada da muhabbet kuşları var. Fıstık içeride. Gündüz de burada su içiyor. Dostlarım bunlara yumurta vermeyeceğim. Dün değil öbürküsü gün vermiştim bunlara. Ya fazla yemiyorlar zaten. Muhabbet kuşlarının öyle bir yumurta hevesi yok. Yani yem dışında işte bir şey yiyeyim falan. Ha bazı kuşlar böyle yem dışında da her şeyi yiyor. Mesela boncuk yem dışında insan yemeği bile yer. Şimdi onları da göstereceğim. Yuvada da fıstık var. Fıstık ne yapıyorsun kız? He? Fıstığın da durumu iyi dostlarım. Biliyorsunuz birkaç gün önce fıstıkta yumurta sıkışması olmuştu. Yumurtasını çıkarmıştı fıstıktan. Şu anda durumu bayağı bir iyi. Çok şükür. Hiçbir sıkıntısı yok. Evet dostlarım, burada da yeni getirmiş olduğumuz kuşumuz var. Adı Bahar. Bunu muhtemelen limonla birlikte eş yaparım. Ya zaten limon için getirdim ama eğer ki limonla anlaşamazsa gündüzle de bunu eş yaparım. Limonla boncuk da burada. Bunu getirmemin sebebi dostlarım artık boncuğu ayıracağım limondan. Çünkü boncukta yuva olmasa bile boncuk eşleşiyor. Yani yumurta yapmasını bile istemiyorum artık. Çünkü biliyorsunuz yaşı bayağı bir ilerliyor. Bacağında da zaten sıkıntılar var boncuğun. Yani yumurta falan yapmasın. Boncuk ne yapıyorsun kız he? Şu anda tüy dökümüne girdi. Bak bak bakışlara bak ya maşallah. Limon ne yapıyorsun? Limonun gözleri simsiyah ya, çok güzel. <laughs> Evet dostlarım, işte videomuz bu kadardı. Kuşları da böyle bir göstermiş oldum. Bu kuşta muhtemelen yumurta var. Yuvalığı taktım, artık yuvalığa falan yumurtlasın. Çünkü bazı kuşlar yuva dışında yumurtlamıyor. Yumurta içinde tutmasın. Ondan dolayı yuvayı buraya koydum. Bakın o da zaten kuşlara bakıyor. Bunları da yarın limonla beraber yan yana getireceğim. Onun videosunu da çeker atarım YouTube'a. Bahar'la limonun ilk buluşması diye. Evet dostlarım, video izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.